Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte misafirlerim için iftar hazırlığı yapacağız. Birbirinden güzel, birbirinden lezzetli tarifleri detaylı olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerle tarifleri paylaşmak çok keyifli, çok zevkli ama bu çekimleri almak o kadar zor ki bu zorlu süreçte sizler de beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tariflerimizi paylaşmaya başlayabiliriz. İftar hazırlığını öncelikle masamı hazırlayarak başladım. Gün boyunca belki yoğunluktan masamı hazırlayamam diye öncelikle bunu aradan çıkarmak benim için de büyük bir kolaylık olacak. Zaten burası salon. Salon olduğu için giriş çıkış yapılmayan bir yer. O yüzden de toz olmayacağı için masamı hazırlayacağım ve kapıyı kapatacağım. O yüzden benim için büyük bir rahatlık olmuş olacak. Hadi gelin isterseniz öncelikle masamı şöyle detaylı olarak bir inceleyelim sizlerle beraber. Masamı genel olarak sade ve şık hazırlamaya dikkat ettim. O yüzden beyaz ve gold renklerden oluşan bir masa olmasını istedim. Böyle beyaz ve üzerinde gold detayların olduğu suplalar kullandım ve aynı suplalarımla da uyumlu beyaz bir porselen yemek takımı tercih ettim. Orta servisler için de hepsinin aynı boydan oluştuğu dikdörtgen böyle porselen servis tabakları kullandım. Şimdi paçanga böreğimizin iç malzemelerini hazırlayalım. Şöyle birazcık sucuk ekliyoruz karıştırma kabına. Bunun yerine pastırma da çok yakışır. Aslında orijinali pastırmadır ama pastırma bulamadığımız zaman sucukla da bu işlemi yapabiliriz. Şöyle bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Ve bir domatesle iki tane de yeşil biber ekliyoruz. Bu malzemelerin ölçüsünü kendinize göre değiştirebilirsiniz. Eğer sebzesini çok seviyorsanız domates ve biber oranını artırabilirsiniz ya da sucuk kaşar oranını kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şöyle karıştırıyoruz. Ve malzememiz hazır. Şimdi yufkamızı dilimleme aşamasına geçeceğiz. Sizlere pratik bir kesme şekli göstereceğim. Yufkanın tamamını tezgaha açtım. Önce ikiye katlıyoruz. Sonra yufkamızı dörde katlıyoruz. Ve bunu da bu şekilde katladığımızda tam orta kısımdan kesiyoruz ve hepsi eşit dilimlere ayrılmış oluyor. Paçanga böreğimize uygun boyutta yufkalarımızı elde etmiş oluyoruz.
Bu şekilde. Şimdi üst üste koyup sarmaya başlayacağım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağla yarım çay bardağı suyu karıştırdım. Ben böreğimizi fırınlayacağım için böyle bir sıvı harç hazırladım arkadaşlar. Eğer siz tavada kızartacaksanız, yani fırınlamak yerine kızartmayı tercih edecekseniz bu sıvı harcı hazırlamanıza gerek kalmayacaktır. Ben dediğim gibi daha hafif olması açısından fırınlayacağım için yarım çay bardağı su ile yarım çay bardağı sıvı yağ karıştırarak böyle bir sıvı harç oluşturdum. Şimdi hazırladığımız iç malzemeyi ekliyoruz. Bolca eklemeye dikkat edelim. Ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olacaktır. Şöyle sarıyoruz. Şimdi de sizlerle rulo börek lahmacun yapacağız. üç yüz gram kadar kıymayı karıştırma kabına aldım. Bir tane büyük boy soğan, iki tane domates, iki tane kapya biber, şöyle bir tutam maydanoz ve iki diş sarımsak ekliyoruz. Bunların hepsini rondodan geçirdik. Sadece sarımsağı bu şekilde yapacağım. Maydanozu da elimde e, tahtada doğradım arkadaşlar. Onu rondodan geçirmedim çünkü maydanoz sulanabilir. Şöyle iki diş de sarımsak ekliyoruz. Ve içerisine tuz, pul biber ve karabiber ekliyoruz. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştıracağız. Son olarak içerisine şöyle bir yemek kaşığından birazcık daha az karışık salça ekliyoruz. Ve yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ekliyoruz. Bunları da karıştırdıktan sonra lahmacun harcımız hazır. Bu şekilde güzel bir lahmacun harcı elde ettik.
Şimdi artık bunu dolaba dinlenmeye bırakacağız. Bu arada biz yufkalara süreceğimiz sıvı harcımızı hazırlayalım. Bir tane yumurtayı karıştırma kabına aldım. Şöyle içerisine birazcık tuz ekliyorum. Öncelikle bunları güzelce karıştıralım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı da süt ekleyeceğiz. Ve sıvı harcımız hazır. Zaten biz bu tarz karışımları böreklerimize de yapıyoruz. Şimdi artık börek lahmacunumuzu tepsiye yerleştirmeye geldi. E, tepsiye yağlı kağıt serdim. Öncelikle birinci yufkamızı şöyle tepsinin üzerine iyice açıyoruz. Hazırladığımız harçtan şöyle güzelce süreceğiz. Yufkanın kenardaki fazla kısımlarını şimdi içeriye doğru katlıyoruz. Tamamen tepsimizin ölçüsü şeklinde katlıyoruz. Çok küçültmeyeceğiz. Her katın arasına hazırladığımız sıvı harçtan sürmeyi unutmayalım. Tam üç tane yufkamızı her kata aynı işlemi uygulayarak böyle kat kat tepsiye aldık arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız lahmacun harcını her yere süreceğiz.
Tüm malzemeyi yufkanın üzerine yayıyoruz. Tüm lahmacun harcını tepsiye yaydık ve şöyle kaşığın ters tarafıyla sürerek güzelce yayılmasını sağlıyoruz. Şimdi yüz doksan derece fan ayarda lahmacunumuzu fırına atacağız ve pişireceğiz. Lahmacun börek fırından çıktı. Çok fazla soğutmadan henüz sıcakken şekil alabilmesi açısından şöyle sarıyoruz. Şimdi de havuç tarator yapımına geçiyoruz. dört tane havucu rendeledim. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı. Havuçlar pişti. Şimdi ocağı kapattım. Soğumaya bırakacağım. İyice soğuduktan sonra diğer malzemelerle buluşturacağız. Şimdi havuç taratorun malzemelerini ekleyelim. Havucumuzu zaten pişirmiştik. Şimdi içerisine birazcık tuz ekliyorum. Ve birazcık da mayonez ekliyorum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar mayonez ekledim. Şimdi kontrollü olarak yoğurt ekleyeceğim. Şu an iki kase kadar ekledim.
Bakacağım. Çok fazla yoğurt oranını e, abartmayacağım. Çünkü içerisinde biraz daha böyle havucun oranı daha fazla olursa daha lezzetli olur. İsterseniz içerisine bir diş de sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben diğer yemeklerimde sarımsağı çok kullandığım için bunu sarımsaksız yapacağım. Gayet kıvamı güzel oldu. Yoğunluğu çok güzel. Şimdi artık bunu kaba alacağım, dolaba koyacağım. İftara yakın servis tabağına o şekilde alıp süsleyeceğim. Ee, ceviz ekliyorum arkadaşlar ben genellikle. Cevizi isterseniz içine ekleyebilirsiniz. Ama ben dış süslemesinde kullanacağım cevizi. O yüzden de içine eklemeyeceğim. Bugünkü iftar menümüzde ana yemek mangal olacak. O yüzden mangal yanına domates, biber şişe saplayacağız. Bugünkü mangal tamamen Antep usulü. O yüzden belki birçoğunuzun ilk kez gördüğü bir yöntem olacak. Şöyle domatesin büyük olduğu için dörde böldüm. Eğer küçükse ikiye bölmeniz yeterli. Öncelikle domatesleri şişe saplıyorum. Aynı şekilde biberleri de şişe saplıyorum. Özellikle közlemelik biber olması çok önemli. Etli biber diyoruz biz. Piştiği zaman kurumayacak. Ve biberlerimiz de hazır. Öncelikle mangalda patlıcan kebabı yapacağız. Patlıcanlarımızı bu şekilde sırasını bozmayacak şekilde diziyoruz. Kestikten sonra kesmemizde bakın üç parmak eninde kestik. Şöyle öncelikle bir patlıcanı şişe takıyoruz. Kıymadan alıyoruz. Kıymamızın içerisinde sadece tuz, pul biber ve karabiber var. üç baharatın dışında hiçbir şey eklemedim. Ara sıra elimizi böyle suya alıyoruz. Suyla ıslatarak köfteleri bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra ikinci patlıcan. Yine kıymadan. Bu işlemi yaparken elinizi ara ara mutlaka suya basarsanız daha düzgün çıkacaktır. Patlıcan kebabımızın birinci şişi hazır. Bu şekilde hazırlıyoruz. Çok fazla tutma kısmına değil de daha çok uç kısmına getirmeye çalışalım ki şiş ısındığı zaman elimizi yakmaması için. Şimdi ikinci şişe geçiyoruz.
Mangalı yakmaya başladık. Öncelikle böyle tahtalarla tutuşturuyoruz. Tahtalar tutuştuktan sonra kömür üzerine atılıyor. Bu şekilde daha güzel pişiyor. Etler yanmadan daha lezzetli pişmiş oluyor. Şimdi de paçanga böreğimizi fırına vereceğiz. Aslında paçanga böreği galeta ununa bulanarak kızartılır. Ancak iftarda kızartılmış bir börek ağır olacağı için fırınlamayı tercih ettim. Şöyle üzerine yumurta sarısını sürerek fırına vereceğim. Bugün sizlerle misafirlerim için iftar hazırlığı yaptık. Birbirinden lezzetli tarifleri detaylarıyla sizlerle paylaşmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim için gayet keyifli bir çekim oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi esirgemezseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.